Molla Fenari İsa Camii bize en temelde şunu söylüyor. 15. yüzyılda daha öncesinde iki tane kilisenin birleşmesiyle meydana gelen, etrafında 4 tane şapelin bulunduğu büyük bir mimari özelliklere sahip, aslında çok önemli bir eser, binlerce yıla tanıklık eden bu eserin bir ulema tarafından camiye çevrilmesi çok önemli noktalara temas etmektedir. Osmanlı'da ulemanın ağırlığı hem bürokraside hem kültürel hayatta hem entelektüel hayatta kitaplarla varlığını devam ettiren bir geleneğin hem devamı hem mirasçısı olmakları bakımından aslında şunu da söylemekte. Bir şehir sizin kendi kültürünüze dönüşecekse bu şehirde sadece güçle yukarıdan yapılabilecek bir şeyin olmadığını gösteriyor. Çünkü ulema sınıfı bu dönüşüm içerisinde önemli parametreleri de beraberinde getiren aslında klasik diyebileceğimiz gücün paylaşıldığı, entelektüelliğe yani ilme verilen önemi de göstermektedir. Ulema sınıfının tek başına aslında tek başına bir güç olmadığını biliyoruz. Fakat tek başına yani kendine has bir gücü ve ağırlığının olması bu tür yapıların camiye dönüştürülmesinde çok önemli rol oynadığını biliyoruz. Aynı zamanda fetihten itibaren aslında biz şunu görmekteyiz. Ulema sınıfı çünkü bilginin kaynağı, bilgiyi üreten ve aynı zamanda toplumda hem hukuku hem yaşayışı meşrulaştıran bir işlev gördüğünden dolayı ulema sınıfının biz gücünü aslında fetihten itibaren görmekteyiz. Bu salt olarak ya da sadece İstanbul'un fethiyle meydana gelmiş veya o dönemde oluşmuş değil. Aslında bütün İslam şehirlerinde, İslam kültürünün yaşandığı her yerde ilmin ve alimin önemini biz bilmekteyiz. Burada biz şunu görüyoruz. Yani bir ulema sınıfından bir zatın eliyle bir kilisenin camiye dönmesinin ardında hiç şüphesiz padişahın, sultanın, 2. Beyazıt'ın isteği ve iradesi mevcut zaten. Fakat bunu yapabilecek bir güce sahip olması bir ulema sınıfının, hatta bir ulema sınıfından bir ailenin, ferdinin yapmış olması burada bu önemi bize bir kez daha göstermekte. Biz şu an aslında tarihte 1000 yıllık bir mabedin önce manastır, yanına sonradan yapılan kiliseyle beraber sonrasında 2. Beyazıt döneminde camiye çevrilmiş, kendine has bir üslupla bu tuğlaların üst üste inşa edilmesiyle burada oluşturulmuş, yani binlerce yıllık bir mabede dokunarak aslında tarihin bütün hafızasına bu şehirde, İstanbul'da, kadim İstanbul'un 1000 yıllık tarihine de dokunmuş oluyoruz. İstanbul'un çok ilginç bir şehir olması aslında biraz da bunu gösteriyor. Klasik bir deyiş var. Daha önce paylaşmıştım. Dünya kocaman bir ülke olmuş olsaydı İstanbul bu ülkenin başkenti olurdu. İşte tam olarak bu sebeplerden dolayı. Elbette Ortasından boğazın geçmesi, boğazın iki yakası olması, yani dünyayı aslında ikiye ayıracak olsanız yine İstanbul bunun merkezinde olurdu. Fakat önemli noktalardan bir tanesi şu. Herhangi bir sokakta bir köşede sizi bekleyen binlerce yıla tanıklık etmiş. Hem Bizans'ın hem Osmanlı'nın hem günümüz İstanbul'una tanıklık eden ve aslında bütün bu sürekliliği taşıyan, şahitlik ettiği bütün bu medeniyetlerle birlikte bugün de ayakta duran bir camiye tarihte 1000 yıla dokunabileceğiniz gerçekten çok fazla eser mevcut. İstanbul'u İstanbul yapan en önemli özelliklerinden bir tanesi de bu. Fakat burada şunu da ifade etmem gerekiyor. Osmanlı'nın aslında tevarüs ettiği ve sonrasında dönüştürdüğü bu mabetler üzerinden yola çıkarak şöyle bir tespitte bulunsak muhtemelen yanılıyor olmayız. Osmanlı İmparatorluğu Mimar Sinan'la beraber ve sonrasında kendini bulduğu klasik eserlerdeki en önemli özelliklerinden bir tanesi şudur. Osmanlı İmparatorluğu kendisinden önce tevarüs ettiği bütün mabetleri neredeyse hiçbirini yıkmadı. Fakat bunları dönüştürerek yaşattı. Bu büyük bir güç olmanın ardında kendisine duyduğu özgüvenle alakalıdır. Ve burada aslında karşılıklı bir temas söz konusudur. Çünkü Ayasofya'yı görüyorsunuz. Ayasofya'nın binlerce yıldır ayakta durması Mimar Sinan'ı da aslında en önemli etkileyen unsurlardan bir tanesi buydu. Şunu ifade etmek istiyorum. Karşınızda Ayasofya gibi bir mabedin yapılmış olması aslında sizin nereyle, kiminle yarışacağınızı da doğrudan gösteren bir unsurdur. Fakat daha sonrasında kiliseden camiye çevrilen unsurları, mabetleri, vakıf eserlerini düşündüğümüzde Osmanlı yok etmek için dönüştürmüyordu. Tam aksine varlığını sürdürebilmek için dönüştürüyordu. Çünkü burada toplumsal olarak bir mekanın kem köküyle birlikte düşündüğümüzde varlığını devam ettirebilmesi için şunu biliyoruz. Bir noktada en temelde toplum ve mekan birlikte var olabiliyor. Ve bunun aksi mümkün değil. Burada müdavimi olmayan bir kiliseyi düşünün. Müdavimi olsa bile eski işlevini koruyamayacak bir kiliseyi düşündüğünüzde belli bir süre sonra muhtemelen yıkıma veya yıkılmaya yüz tutacaktı. Fakat Osmanlı Devleti'nin bu mabetleri dönüştürerek aslında onları aynı zamanda ayakta tutuyordu. Burada karşılıklı temasın olması önemlidir. Çünkü karşınızda güzel bir örnek varsa onunla yarışırsınız. Burada hem kendinize özgüven duyarsınız hem de o iyi örneğini hem sanat açısından hem toplum açısından hem de içtimai sosyal hayat açısından geçmek durumunda olduğunuz, aslında geçmeye çalışacağınız çok önemli örnek var. Bu örneği geçmek için de aslında siz klasik Osmanlı sanat eserlerini, vakıf eserlerini üretebilmek için bir adeta yarış içerisindesiniz. Bu noktada Osmanlı İmparatorluğu'nun büyük oranda bu kiliselerden camiye dönüştürme işlevinin sonucunda biz bugün Bugünkü yüzyıldan, yani şu anki modern dönemden geriye dönüp baktığımızda şunu itiraf edebiliyoruz. Osmanlı Devleti bu mabetleri, bu vakıf eserlerini, bu kiliseleri dönüştürerek aynı zamanda hayatta tutmuştur. Bugün burada tarihin binlerce yıllık şahitliğini yapan Molla Fenari İsa Camii'ni, yani ilk etapta Hazreti Meryem adına yapılmış bir manastır, sonrasında 13. yüzyılda yanına başka bir kilise olarak yapılan ve etrafında 4 tane şapelin bulunduğu, ki mimari açıdan burayı önemli kılan noktalardan bir tanesi de bu şapellerin kendisidir. Muhtemelen bu bölümde vaktimiz yetmeyecek ama bir sonraki bölümde içeriden de bunları göstereceğiz. Çünkü kendisine has özellikleri bulunan bir mabet. Burada yolculuğa çıktığımızda İstanbul'un herhangi bir köşesinde yolunuzu kesebilecek binlerce yıllık, binlerce yıla tanıklık etmiş mabetleri bulmak mümkün. Caminin avlusundan bugün burada Molla Fenari İsa Camii'ni anlamaya çalıştık. Bununla beraber şunu da ifade edelim. Tarihte çıktığınız herhangi bir yolculukta yolunuz Vatan Caddesi'ne düştüğünde İstanbul'un aslında hala daha merkezi diyebileceğimiz, ki kadim İstanbul malumunuz surların içinde kaldığı yerdi. Burada yolunuz düştüğünde en azından gelip görebileceğiniz kendisine has tuğla işçiliğinin olduğu ve gerçekten kiliseden dönüşmüş olmasına rağmen hala daha o izleri taşıyan bir mabedi hep birlikte bugün gezmeye, anlamaya çalıştık. Yolunuz Vatan Caddesi'ne düşerse, İstanbul'un hala kalbi yani Fatih'e yolunuz düşerse, binlerce yıla şahitlik etmiş, kiliseden camiye çevrilmiş bu mabedi ziyarete mutlaka gelin. Çünkü o bize şahitlik eder, biz de ona şahitlik ederiz. Bizler binlerce yıllık bir mabede sahip çıkarsak binlerce yıl daha bu topraklarda adil şahitler olarak kalmaya devam ederiz. İstanbul'a, bu kadim şehre ve bu güzel vakıf eserlerine hoşça bakın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.